Merhabalar, ben Betül İlhan, Sultangazi Belediyesi Bilim Merkezi Robotik Kodlama Eğitmeniyim. Bugün sizlerle ressam robot etkinliği yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikli olarak malzemelerimi sayarak başlayayım. Bir adet karton bardak, birkaç parça kablolarım, elektrik bandı, dokuz volt pil başlığı, silikon parçası, D C motorum, açma kapama düğmem, dokuz volt pil, makas, keçeli kalemler, silikon tabancası ve süslemek için şömine parçaları. Öncelikli olarak karton bardağımı alıyorum. Karton bardağımın üzerinde düzeneğimi kuracağım. dokuz volt pilimi aldım. Başlığımı takıyorum. dokuz volt pilimi karton bardağın içine sabitleyeceğim. Ben silikon tabancası kullanacağım. Siz silikon tabancası kullanmak zorunda değilsiniz. Normal yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Hatta benim gibi dokuz volt pil ve pil başlığı da kullanmak zorunda değilsiniz. Normal kalem pillerinizle de yapabilirsiniz bu düzeneği. Pilimi yapıştırdım. Kablonun bir ucunu D C motoruma sabitleyeceğim. Motorumun üzerinde şu şekilde geçirebileceğim metal kısımlar var. Kablomu buradan geçiriyorum. Geçirdim. Şimdi kablomun buradan çıkmaması için bir parça elektrik bandı kullanacağım. dokuz volttan gelen diğer kablomun bir ucunu da açma kapama düğmesine bağlıyorum. Üçüncü parça kablomu alıyorum. Onun da bir ucunu motoruma sabitleyeceğim. Ve kablomun son kalan parçasını da anahtarıma sabitliyorum. Böylelikle bir bütünü oluşturmuş olacağım. Şimdi parçalarımı sabitleyeceğim. D C motorumu bardağımın üst kısmına sabitliyorum.
Kablolarını bir bant yardımıyla toplayacağım. Şimdi kalemlerimi bardağımın üzerine sabitleyeceğim. Yine buraya sıcak silikonumu sürüyorum. Şimdi ressam robotumun hareket edebilmesi için motorumun ucuna bir parça silikonumu takacağım. Siz silikon parçası yerine e, herhangi bir mandal kullanabilirsiniz. Küçük kağıt, sert bir kağıt parçası kullanabilirsiniz. Veya tahta çubuklar kullanabilirsiniz. Süslemek için kollarını takacağım. Şimdi kalemlerimin kapaklarını çıkartıp robotumu çalıştıracağım. Ressam robotlarınızın yaptığı resimleri ve ressam robotlarınızı bize Instagram adresi üzerinden gönderebilirsiniz.